Sana zor bir şey denettireceğim, gel. Onu oraya bırak ne olur. Enstrümanına bu kadar bağlı olmanı anlıyorum. Sende de izler var yani. Hani dümbelek denir ya. Bir tane çok zor, hakikaten zor bir şey varmış. Beethoven 5. Giriş anlamında çok hani şefi. Eve yollayacağız. Alpay sağ ol. Buradan atacağız. Gözden göze sana iletirler. Bir tane çok zor bir giriş varmış. Beethoven 5'in girişi. Beethoven 5 hatırlayan var mı nasıl bir melodisi var hani?
Ben biri biliyorum.
Biri biliyorsun. 5 de onun biraz daha gelişmiş yani. Çünkü adam kendini zamanla geliştirdi. Birdeki o basitlik 5'te yoktur. Melodiyi hatırlayan var mı? 5. Beethoven 5, Şef 0 falan. Espri o. Çünkü giremiyor. Hakikaten girmesi zormuş da onun için. Ta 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 ta. Hatırladınız? Nasıl devam ediyor? Da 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 da. Evet. Da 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 da. Da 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 da. Hani vakıf gerçekten yardıma muhtaç gibi bir hava estirmeyin yani. Da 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 da. Da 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 da. Arp alacağız da idare edin bizi. Da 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 da. Elde yok, avuçta yok. Da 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 da. O vermiyor, bu vermiyor. Ne, ne, ne. İşi oraya götürme.